Evet, artık yavaş yavaş tanıştık, değil mi? Yani tanıştık sayılırız Arte Pi Koleji ile. Ama daha bitmedi. Şimdi çocuklarımızı çeşitli sanat alanlarıyla tanıştıracak ve onlara bir başka derinlik katacak okullarımız. Yaşamın vazgeçilmezi, hemen konuşmamızın başında da söylemiştiz, değil mi? Yani sanat, yaşamımızı renklendiren, çeşitlendiren, bizlere derinlik kazandıran, yaşama zevki veren sanat var şimdi sırada. Düşünmeyi ve sorgulamayı da öğreten o şahane sonsuzluk aslında. Evet, sanat branşlarımızı ve kulüplerimizi tanıtmak için şimdi Hayal Sahnesi'nden Sayın Yalçın Baygın'ı davet ediyorum. Evet, Yalçın Bey de bize sanat kollarımız ve kulüplerimizle ilgili bilgi verecek. Kendisine hemen mikrofonu uzatalım.
Teşekkür ederim. Değerli misafirler, hoş geldiniz. Ben de yaklaşık bir buçuk saat konuşacaktım ama kısalttım. 45 dakikada bitireceğim. Ben burada bugün Milli Eğitim Bakanlığı Hayal Sahnesi Sanat Kursları'nı temsilen buradayım. Arte Kolejleri ve Hayal Sahnesi Sanat Kursları bu sene sanatsal eğitimde işbirliğine gittiler ve bu sene Arte Koleji'ndeki sanatsal kulüp faaliyetlerini yönetmeye çalışacağız. Ben dilerseniz size biraz Hayal Sahnesi Sanat Kurslarından bahsetmek istiyorum. 2003 yılında 3 kurucu ortak tarafından kuruldu. Bunlardan bir tanesi benim. <clears throat> Devlet Opera ve Balesi orkestra sanatçısıyım. Diğer arkadaşım Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası viola sanatçısı Bahadır Başabak. Üçüncü arkadaşımız da Devlet Opera ve Balesi baş dansçısı ve baş öğretmeni, şu anda Samsun Devlet Opera ve Balesi Müdürü Volkan Ersoy. Biz de küçük bir hayalle yola çıktık. Hayalimiz bildiğimiz, öğrendiğimiz, tecrübemiz olan sanatsal değerleri 7'den 77'ye insanlarla paylaşmaktı. 11 yıllık süre içerisinde 4 şubeye ulaştık ve Ankara'da 7'den 77'ye dediğim gibi tüm öğrencilerimize sanatsal faaliyetlerde bilgi ve beceri sunduk ve bunların hepsini sene sonunda Haziran ayında okullar kapanırken bu sahnede özellikle sergilemeye çalışıyoruz. Öğrencilerimizin içinde profesyonel anlamda sanatla uğraşanlar olduğu gibi hobi amaçlı gelenler de var. Dediğim gibi hiçbir yaş boyutunu gözetmeksizin öğrencilerimizi alıyoruz. Profesyonel sanatçılar yetiştiriyoruz fakat bunun yanı sıra hobi olarak bizden sanat eğitimi alan arkadaşlarımıza ya da öğrencilerimize, kardeşlerimize profesyonel birer seyirci olmayı da öğretiyoruz.
Çünkü bizim ülkemizdeki eksiklik profesyonel seyirci. Bize ne sunulursa biz alkışlıyoruz. Ama iyi sunuluyor, ama kötü sunuluyor. Sonuçta kültürel ve sanatsal eksikliğimizden dolayı her seferinde biz yine sonsuzca çılgınca alkışlayabiliyoruz. Ama bir Avrupa'da, İtalya'da örneğin çok kötü sergilenen bir opera domateslerle karşılanıyor. Hiçbir zaman alkışlarla karşılanmıyor. Sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Biz çok mutluyuz Arte Koleji ile böyle sanatsal bir işbirliğine girdiğimiz için. Bunun yanı sıra Milli Eğitim Bakanlığı sertifika programları ve Londra College of Music'in İç Anadolu'daki tek temsilcisiyiz ve onun diploma programlarını da veriyoruz. İnşallah ileride Arte Koleji ile bu konularda da bir işbirliği yapabiliriz. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.